Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Tebrik ederim Mahir abicim, tebrik ederim Ferdi abicim. Bu anlaşmayı da bozmazsınız inşallah.
Attık oğlum imzaları. Aysel patlat bize 4 tane manda düşmez Türk kahvesi.
Aysel yok abicim. Ben hemen şu kahveden kapıp geleyim.
Kap 3 tane kahve hadi fırla. Ortağım ne o totem yapıyorsun iş bozulmasın diye mi? Ya yüzün bir gülsün sevin biraz.
Sen karınla evlenme yıl dönümünü hatırlıyor musun?
4 Haziran 1985.
Sen ne biçim delikanlısın be?
Aynı zamanda Nermin'in doğum günü. Unutmayayım diye aynı güne denk getirdi. Hatta tarihi koluma dövmeyle yazdırıyordu, zor yırttım. Her sene 2 hediye birden alıyorum. Sen evlilik yıl dönümünü unuttun. Ah be Ferdi, sen şanzımanı defransiyeli dağıtmışsın er kişi niyetine.
Oğlum çok ağır konuştu Gülbahar. İçime oturdu. Kur'an çarpsın. Ben karımı daha ilk günkü gibi seviyorum.
İlk günkü gibi davranmıyorsun ama Ferdi, hikaye orada.
Yani ona öyle bir şey yapmalıyım ki onu hala çok sevdiğimi anlamalı. Ya biz bu çocuklar olmadan ne yapardık Gülbahar'la?
Yuh, onu da mı unuttun?
Sinemaya giderdik. Yemeğe giderdik. Şan tiyatrosunda temsiller olurdu. Benim gibi bir tırcı adama bile tiyatroyu sevdirmişti. Hipodroma giderdik. Hani ben seviyorum diyor da benimle gelirdi ya.
Hipodrom saçma. Şan tiyatrosunu yaktılar zaten. Sinema ve yemekte fazla klasik kaçar. Bu dördü de kurtarmaz seni Ferdi.
Kurtarır.
Nasıl?
Buldum.
Ne?
Yeşilköy'de salaş bir balıkçı vardı. Gülbahar'a orada evlenme teklif etmiştim. Bu akşam karımı oraya götürüyorum. Hadi bana eyvallah.
Hadi eyvallah.
Ya bu Alman ligi ne sakat bir lig kardeşim. Zırt pırt sürpriz oluyor ya. Ya ya. Wunderbar. Peki bu Bayern bu hafta ne yapar hacım? Yani sizin oralarda ne diyorlar? Sakatı falan var mı? Ya. Geniş geniş anlat. Telefon beleş. Ya. Abla kaç kere söyleyeceğim sana. Beni bu numaradan arama. Bu numaranın meşgul olmaması lazım. Hadi çöz. Abla işte. Pampişim bu ne bohçası?
Bizde adettir. Kız istemeye bohça yapılır.
Ne zaman gidiyoruz Bursa'ya istemeye?
Hazırlıklar bir biterse hayırlısıyla gideceğiz de.
Ay bu adetlerimi sıkıyor mu seni yoksa muhtar?
Sıkar mı aşkım hiç? Ya ben bir an önce bu iş nihayete ersin istiyorum onun için.
Beni de götüreceksin değil mi Bursa'ya?
Seni ne olarak götüreceğim Tekin? Pampişim olarak.
Şahidin değil miyim?
Senin şahit, bir defa seni şahit olarak götüreceğim. Bu kızı vermezler ya. Sen insan olmadığın için senin şahitliğin hiçbir konuda geçmez.
Ay sen çok komik adamsın muhtar ya.
Avrupa Birliği Danışma Merkezi burası mı?
Ay müşteri geldi. Ben gidiyorum muhtar. Bol kazançlar aşkım.
Buyurun efendim, buyurun. Hoş geldiniz, buyurun.